Bugün İstanbul'da bir ilçe belediye başkanımızın, sevgili Sinem Dedetaş başkanımızın Üsküdar'da var olan ihtiyaçlara dönük attığı kurumsal ve ihtiyacı çözen adımlardan bir tanesini daha birlikte açmanın keyfini yaşıyorum. Kent lokantasının görüyorum ki bugünün ne yazık ki geçim derdi olarak insanlarımızın canını sıkan, başta dar gelirli vatandaşlarımız, çocuklarımız, hatta üniversiteye giden gençlerimiz ama özellikle çok hüzünle karşıladığımız emeklilerimizin durumu üzerinden geçinemeyen yurttaşlarımızın ihtiyaçlarını gidermeyle ilgili çok ciddi bir manevi olarak, aynı zamanda vicdani olarak ve de ihtiyacı da karşılayan boyutuyla kent lokantalarının çok özel bir dönemi oluştu. Yine Üsküdar Belediye'mizin iyi bildiğim Yavuztürk bölgesindeki insanlarımızın yoğun talebini görerek burada yine aynı isimde bir şubeyi, teknik işbirliğimizi kendisine katkı olarak sunduğumuz ama bütün sorumluluğunu kendi üzerine alarak böyle bir yeri açmış olmasından ötürü memnuniyetimi dile getiriyorum. Onunla birlikte ve bütün ekip arkadaşlarıyla birlikte olmaktan da gururluyum. Kent lokantası hayırlı uğurlu olsun.
Bugün Üsküdar'daki ikinci kent lokantamızı açacağız. İlki Büyükşehir Belediye Başkanımızın başkanlığında İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan Üsküdar Meydanı'ndaki kent lokantamızdı. Aynı vizyonla yönetimi devraldıktan sonra Üsküdar Belediyesi olarak ikinci kent lokantamızı da Yavuztürk Mahallemizde açıyoruz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Tabii bu bir marka proje aslında. Kent lokantası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin son derece önemli kent yoksulluğuna dair getirdiği çözümlerden bir tanesi. Gönül ister ki hiç böyle lokantalara ihtiyacımız olmasın. Herkes insani şartlarda canı istediği yerde yemeğini yiyebilsin. Bunun için de kalıcı politikalar üretmek zorundayız. Partimizin büyükleri, siyasilerimiz ve bizler de görev alan yöneticiler olarak bu sorunların, ekonomik sorunların aslında kökten çözümüne ilişkin politikalar üretmekle yükümlüyüz ve bunlarla üzerine de çalışıyoruz. Ama yakıcı kent yoksulluğuna karşı şu anda atmamız gereken önemli bir adımdı bu. Dolayısıyla bundan sonra da diğer mahallelerimizde de kent lokantaları açılışlarına devam edeceğiz.
Kentsel dönüşümle son derece
Belediyelerimizde de kent lokantaları açılışlarına
adımlar atıyor. Bundan da mutluyum. İşte biz yerel yönetimde birinci...
bizim büyükleri, siyasilerimiz ve bizler de görev alan yöneticiler olarak.
Merhaba efendim. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Merhaba kuzum.
Biz hiç bırakmıyoruz.
<laughs>
Yavuztürk için çok gerekli bir şeydi. Hakikaten çok iyi oldu burası. Yapanın, uğraşanın, fikir verene de teşekkürler ediyoruz.
Çok güzel yemekler. Bir de bu kadar ucuz olması. Simitin 15 lira olduğu yerde 40 liraya 4 çeşit yemek muazzam bir şey.
Ablacığım sana önce çorbamızdan veriyoruz. Şöyle bakalım Sinem Hanım benden daha iyi servis yapacak. Hurma
Çok teşekkür ederim.
Veriyoruz size.
Size normal herhalde. Esnafla ilgili de şöyle bir şey düşünmüştük başkanım. Mahalle mahalle bir billboard desteği verip.
Bol günler yaşatsın dayanışmayla birlikte. Sağ olun.